MasterChef Çağatay'a ne oldu, elendi mi, hastalığı nedir? MasterChef Çağatay'ın durumu ile ilgili detaylar merak edilen konular arasında bulunuyor. MasterChef Çağatay, rahatsızlığı nedeniyle bu hafta yayınlanan bazı oyunlarda yer almadı. MasterChef Çağatay, rahatsızlığı nedeniyle stüdyodan ayrılmıştı. MasterChef'in yeni bölüm fragmanına Çağatay'ın açıklamaları ve yarışmacıların gözyaşları damga vurdu. Çağatay'ın, bundan sonrasında galiba hiçbir şekilde, cümlesi izleyiciler tarafından MasterChef Çağatay elendi mi sorusunu akıllara getirdi. Peki MasterChef Çağatay'a ne oldu, hastalığı nedir? MasterChef Çağatay kimdir? MasterChef yeni bölüm fragmanına Çağatay'ın açıklamaları duygusal anlar yaşattı. MasterChef Çağatay rahatsızlığı nedeniyle geçtiğimiz günlerdeki bölümde stüdyodan ayrılmıştı. MasterChef'in hastalığı ve son sağlık durumu merak ediliyor. Peki MasterChef Çağatay elendi mi, ne oldu? MasterChef Çağatay kimdir? M A S T E R C H E F Çağatay elendi mi, son durumu nedir? Azerbaycan'da yarıştıktan sonra rahatsızlığının arttığını dile getiren Çağatay, iyi olmaya çalışıyorum, tedavim devam ediyor şu an. Ayakta durmakta zorlanıyorum. Sırtımdaki omuriliklerim birinde kas zedelenmesi oluşmuş. Çok fazla konuşurken nefesim yetmiyorum. Sağ böbreğimde taş üretmiş sanıyorum. Aynı zamanda onun ağrısını çekiyorum. Çok özür diliyorum sizden de. Bu sebepten dolayı çok teşekkür ediyorum ama hareket edemiyorum. Daha fazla kendimi riske atabilecek hamleden kaçınmak istiyorum açıkçası, dedi. Bu sözlerin ardından